Biz Cumhurbaşkanımıza bir söz verdik. Neydi o söz? Biz AK Parti bayrağını en yükseğe çıkarmak üzere ne yapılması gerekiyorsa yapmamız gerektiğine inanıyoruz. Sahaya çıkacağız ve kalan altmış günü AK Parti'ye ve liderine yakışır bir teşkilat olarak bundan öncekiler gibi en yüksek oy oranıyla başaracağımıza inanıyorum. Bundan önce on yedi defa seçime gittik. on yedi defa bunu başardık. İkili geldiler, üçlü geldiler, beşli geldiler, altılı geldiler, farklı geldiler. Ama AK Parti teşkilatları liderinin arkasında dimdik, kaya gibi sapasağlam durarak her seçimde alnın akıyla başardık. Bir kez daha bunu başaracağız. Çünkü biz milletimize güveniyoruz, teşkilatımıza inanıyoruz. Güçlü, kararlı, ne istediğini bilen ve ne istediğini nasıl yapacağına inanan bir teşkilat yapımız var. Allah sizlerden razı olsun diyorum.